Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Tabii ki genel olarak artık transferleri konuşmaya başlayacağız. Fenerbahçe'de de transfer konusunda önemli gelişmeler olduğunu ve önümüzdeki günlerde de çok önemli gelişmeler olacağını vurgulamamız lazım. Öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Abone olduğunuz için, bize katkı verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Daha çok bir kitleye, daha geniş bir kitleye ulaşımımızı sağladığınız için ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi gelelim Fenerbahçe'nin gündemine. Çünkü çok önemli gelişmeler var dedim Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe'ye adeta bir transfer piyangosu vurdu desek yanlış olmaz. Fenerbahçe yıldız oyuncuyu takibe aldı. Gelişmelere göre pozisyon almaya çalışıyor. Kim bu yıldız oyuncu? Onunla ilgili de sizlere bilgi vereceğim. Yine Fenerbahçe'de bir yıldız oyuncudan bahsedelim ki o Fenerbahçe hayalini kuruyordu. O hayaline adım adım yaklaşıyor desek yanlış olmaz. Ve tabii Ali Koç'un da Fenerbahçe'ye müjdeleri var başkan adaylığıyla birlikte. Şimdi bu maddelerin hepsinin altını doldurmaya çalışacağız. Transfer süreci gerçekten de uzun soluklu mücadelenin sonunda gelişen bir süreç. Bunu özellikle hatırlattıktan sonra öncelikle isterseniz bir Mert Hakan Yandaş'a geçmiş olsun dileklerimizi ileterek başlayalım. Ameliyat oldu. Kısa sürede futbola dönecektir. Onu özellikle söyleyelim. Ve geçelim Ali Koç'un başkan adaylığına. Sayın Ali Koç adaylığını açıkladı. bir Haziran'da da teknik direktör ve transferler konusunda konuşacağını söyledi. Özellikle bunu vurgulayalım ve satır başları olarak aldığım bazı cümleleri sizlerle paylaşayım. Kadromuzun yüzde yetmişi hazır dedi. Yani yüzde yetmiş hazır ne demek? Diyelim ki on bir oyuncunuz varsa aşağı yukarı yedi tanesi hazır. Ee, işte dört tane de ilk on bire girecek. dört tane de e, diğer taraftan kadro derinliği oluşturacak oyunculara ihtiyaç varmış gibi bir e, açıklama çıkıyor buradan. Bir iki dokunuşla seneye şampiyon olabiliriz diyor. Tabii o dokunuşlar bir iki tane olması mümkün değil. Daha fazla dokunuşa ihtiyaç var. yüzde yetmiş mantıklı bir cümle. Ve orada da işte biraz T F F'ye, diğer kulüplere tırnak içerisinde bir gönderme yaptı ve oyunu kuralına göre oynayacağız önümüzdeki sezon dedi. Ve bir de Fenerbahçe'de onunla ilgili eleştirilerde bulunanlara bir e, gönderme yaptı. Açıkçası şöyle denir ona, hodri meydan dedi. Sandığa gelin, orada herkes aday olsun. Ben size her yeri açacağım dedi. Hem televizyonumuzu, kulübün televizyonunu, hem sosyal medya olanaklarını sizlere açarak bu imkanı sağlayacağım dedi ki e, bu manada zaten sezon boyunca da bunu yaptığını söyleyebiliriz. Ee, önemli nokta bu. Şimdi gelelim e, bir e, Fenerbahçe'ye transfer piyangosu dediğimiz konuya. Öncelikle e, Samatta konusu tabii.
Adeta Fenerbahçe'nin sırtında bir kambur oluşturdu Samatta. E, istenen verimde değil, üstüne, üstüne üstlük kötü tarafı da altı milyon euroluk satın alma bedeli var ki gerçekten çok ağır bir e, fatura çıkacak Fenerbahçe'ye. İşte bu noktada bir piyango vurdu. Evet, Genk'le ilgili gelişmeleri biliyorsunuz. O konuda şöyle bir çalışma var. Ee, zorun belli bir sayıda oynama koşuluyla zorunlu satın alma opsiyonu Mihail Zayt'ta olduğu gibi Fenerbahçe düşünüyor. Kiralayacak ama belli bir sayıda oynadıktan sonra da zorunlu satın alma opsiyonu devreye girmiş olacak. Böyle bir düşüncesi var. Tam bu konuda pazarlıklar gelişirken ortaya çok enteresan bir olay çıktı. El Ahli takımı Aston Villa'dan oyuncuyu transfer etmek istediği konusunda bir e, teklif almak istedi. Yani bu teklifte zaten altı milyon euro. altı milyon euroyu verdiği takdirde Samatta'yı alma olanağı var. Samatta acaba oraya gitmeyi düşünüyor mu? Yoksa eski takımı Genk'e mi dönmek istiyor? Onu net bilemiyoruz ama açıkçası bu bir piyango. Yani sizin altı milyon euro vermek zorunda kaldığınız bir oyuncu elinize, elinizden çıkacak, karşılığında bir para ödememeye çalışıyorsunuz. Bu noktada Samatta'ya gelen teklifler açıkçası Fenerbahçe'nin e, biraz da e, yüzünü güldürdü. Bir anlamda transfer piyangosu. Yani Genk'e giderse, belli bir sayıda oynarsa zorunlu satın alma opsiyonu konacak ve kiralama ücreti alınacak. El Ahli'ye giderse Aston Villa oyuncuyu altı milyon euroya <coughs> pardon El Ahli'ye gönderecek. Sorun e, bu şekilde çözümlenmiş olacak diyelim. Gelelim bir başka önemli konuya. Luis Gustavo konusu var. Luis Gustavo ile ilgili e, oynamayacaksam gitmek istiyorum diyor Luis Gustavo. E, anladığım kadarıyla Fenerbahçe'de Luis Gustavo'nun bu isteğine e, olumlu yanıt verecek ve Marsilya'nın da oyuncuyu istediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, Marsilya'da oyuncuyu istiyor. Gelelim e, dünden itibaren e, spor basınına e, bomba gibi düşen şu gelişmeye. E, Valentin Rosier'in e, Rosier'in Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye ya da daha doğrusu e, tekrar Portekiz üzerinden Fenerbahçe'ye gideceği iddiası. Bu noktada e, Rosier'in e, bu iddialara verdiği yanıt kartallar kartallarla uçar dedi. Tabii ki bu tür açıklamalar e, genel anlamda oyuncunun Beşiktaş'ta kalma isteği ama unutma, unutulmaması gereken bir olay var. Kulübü de Sporting'de tam beş milyon euro bonservis bedeli koymuş durumda. Dolayısıyla o beş milyon euroyu kim verecek bilmiyoruz. Beşiktaş e, belli pazarlıklarla bir yerlere gelebilir mi? Yoksa o pazarlıklar bittikten sonra Fenerbahçe tekrar devreye girer mi? Onu net olarak bilmiyoruz. Ama oyuncu kesin tavrını koydu.
Kartallar kartallarla uçar diye Beşiktaş'ta kalma arzusunu ortaya koydu. Hemen söyleyelim, tabii ki bir e, Fenerbahçe'nin bir sağ bek e, opsiyonu e, aradığını net olarak buradan da anlıyoruz. Ama bu arada genç e, Çağtay Kurukalıp da Çağtay Kurukalıp e, da Fenerbahçe ile e, anlaşmayı gerçekleştirdi. E, elli bin euroluk bir e, satın alma bedeli vardı. Fenerbahçe e, bu satın alma bedeliyle Çağatay Kurukalıp'ı e, kadrosuna kattı. Şimdi kim bu Çağatay Kurukalıp? Sol bek oynuyor. Kasımpaşa'nın oyuncusu. Ben milli takım hocalarıyla konuştuktan sonraki bilgiyi vereyim. E, gerçekten de e, çok güçlü, oynamaya hazır bir oyuncu yapısı var dedi. Orada işte Novak var, Caner var. E, bir genç alternatif olarak orada duruyor. Onu söyleyebiliriz. E, Çağatay da dönem dönem yararlanılacak milli takımın kaptanı bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla o da verimli olacaktır. Gelelim bir başka iddiaya. Ciddi bir iddia ortaya atıldı. Konstantin Giannopoulos diye, Galanopoulos diye bir oyuncudan bahsediliyor. A E K'nın oyuncusu. E, tabii e, oyuncuların henüz tam e, konuşamadığımız için oyuncularla tam da adlarının telaffuzları konusunda çok fazla e, bilgi alamıyoruz. Dolayısıyla zaman zaman hata yaparsak affola. E, Galanopoulos olarak bildiğimiz bir isim. yirmi üç yaşında A E K'da oynuyor. Merkez orta saha oyuncusu. E, bu sezon yirmi yedi maç oynadı. beş gol bir asist ama sözleşmesi iki bin yirmi üçe kadar devam eden bir oyuncudan bahsediyoruz. Yunanistan milli takımında da görev aldı. Ben açıkçası sözleşmesi olan hem de merkez orta saha bir oyuncunun açıkçası çok da fazla Fenerbahçe'ye yakın olduğunu düşünmüyorum. Oyuncuyu Beşiktaş'ın da istediği iddiası var ama menajerler zaman zaman e, bu tür işte bak Fenerbahçe istiyor, siz de istiyor musunuz deyip e, bir anlamda kulüpleri karşı karşıya getirme çabası içerisine giriyorlar. O noktada da ben e, böyle bir durumun ortaya çıkabileceğini ya da çıktığını düşünüyorum. E, Konstantin Galanopoulos konusunda görüşüm bu. Çok önde olduğunu düşünmüyorum ama kamuoyunda konuşulduğu için sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gelelim Fenerbahçe için heyecan yaratacak isme. Açıkçası Fenerbahçe o oyuncunun, o yıldız oyuncunun takibinde. Şimdi tabii e, takip ediyorsunuz ama sonuç nereye varacak konusunda çok net bir bilgiye ulaşmak mümkün değil. Daha doğrusu, daha doğrusu çok olumlu sözler söylemek mümkün değil. Kimden bahsediyorum? Olivier Giroud'dan bahsediyorum. E, Giroud e, ayrılıyor. Kulübünden ayrıldıktan sonra nereye gidecek? Fransa milli takımının kadrosunda da yer alıyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da görev yapacak. İki takım e, istiyor. Bunlardan bir tanesi Milan, diğeri de Lens. E, iki takım istiyor.
Ve e, Fenerbahçe'de yakından takip ediyor pazarlıkları. İşte, işte tam burada yani neden çok umutlu konuşmuyorsunuz derseniz ki zaman zaman gündeme getirmiştim. Oyuncunun yıllık beş milyon euro istediği bilgisi var. İtalyan basınından gelen haberler doğrultusunda Fenerbahçe açıkçası bizim herhangi bir kulübümüz yıllık beş milyon euro artık veremez, vermez de. E, bu konuda e, bütün takımların e, ağızları yandı, onu söyleyelim. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da bu tür rakamları verdikten sonra çok zor durumlara düştüler. Falcao örneğinde olduğu gibi. Onun için ben e, Giroud konusunda e, eğer Milan, Lens gibi takımlar geri, Lens o parayı Lens da veremez, geri çekilirse Fenerbahçe böyle hani belli bir iki buçuk üçler civarında bir rakamlara getirebilirse e, Giroud'u gerçekten de tartışmasız bir santrofor olarak Fenerbahçe'de görev yapar. Yani o tartışmayı ortadan kaldırır. Şimdi e, gelelim e, Giroud ile ilgili açıklamalardan sonra e, çok önemli bir konu Dorukhan Toköz. Dorukhan Toköz Lille'e gidecek şeklinde açıklamalar da var ama ben açıkçası Dorukhan Toköz'ün Fenerbahçe ile e, daha ligin ilk yarısından itibaren e, menajeri vasıtasıyla, tabii oyuncunun kendisi değil, bir görüşmenin gerçekleştiğini ve Fenerbahçe'de Ozan Tufan'ın gitmesi halinde ki şu anda gidecekmiş gibi görünüyor Premier Lig'e, Dorukhan Toköz'ün onun yerine hem Gustavo hem Ozan Tufan gidince Dorukhan Toköz de oradaki boşluğu dolduracak oyuncu olarak tercih edildiğini biliyoruz. Dorukhan Toköz'ün bir avantajı daha var. İhtiyacınız halinde Nazım Sangare ile birlikte değiştirerek sağ bekte oynatma şansınız olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Bu da açıkçası çok önemli bir gelişme. Bir başka önemli gelişme, Fenerbahçe stoper arayışını da sürdürüyor. Yurt dışından bazı önemli isimler, işte Mustafi gibi, Luiz, David Luiz gibi isimlerden bahsedildi ama Fenerbahçe orada bir Türkiye Ligi'ni tanıyan bir stoperi, Trabzonspor'un da takibindeki bir stoperi takibine aldı. Steven Coulcer bu isim, Alanyasporlu. Çağdaş Atan zaten onunla ilgili biliyorsunuz açıklamayı yapmıştı. Bir büyük takımımıza gidecek demişti. Şimdi bir büyük takım dediğiniz zaman hem Trabzonspor hem Fenerbahçe bu formata uyuyor. Fenerbahçe de e, tıpkı Beşiktaş'ın yaptığı gibi, Beşiktaş e, biliyorsunuz Wellington'u aldı Alanyaspor'dan ve şampiyon oldu. Yani çok da verimli oynadı. Onun için Caulker'ı da e, orada kullanmak istiyor stoper bölgesinde. Ve son olarak da şu e, transferle ki Ali Koç'un Fenerbahçe'ye adaylık armağanı gibi düşündüğü bir isimden bahsedeceğiz ki yıldız oyuncunun da e, Fenerbahçe hayali kurduğunu, geçen sezon da bu hayali e, dile getirdiğini biliyoruz. E, o isim de Edin Visca. Edin Visca'yı Fenerbahçe e, açıkçası Başakşehir'le pek çok yönden belli bir noktaya getirdi. Edin Visca gerçekten de tabii bu sezonu çok iyi geçirmemesine rağmen yeni bir sezonda yeni bir heyecanla çok farklı işler yapabilecek bir oyuncu olarak görebiliriz. Edin Visca'yı Ali Koç Fenerbahçe'de başkanlık adayı olarak, yani aday olduğu için şimdi tabii halen başkanlığı devam ediyor ama yeni dönem için bir taraftara, kulübe armağan olarak görüyor. Edin Visca'nın da ben Fenerbahçe'de yeniden bir maceraya atılacağını ve bir meydan okuma gerçekleştireceğini söyleyebilirim. Fenerbahçe'deki transfer gelişmelerini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Biraz da gündemi paylaştık. Fenerbahçe'ye ait söyleyeceğimiz şimdilik bunlar. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Futbol dolu günlerle kalın.